Bu BirGün gazetesine yönelik saldırılarının sebebini de çok iyi biliyoruz. Lisede taciz olayı olduğunda BirGün oraya koştu. Üniversitede öğrencileri terörize ettiklerinde BirGün o onurlu öğrencilerin yanında durdu. O grev yasaklarına karşı fabrika önündeydi. Emekçilerin sesine ses oldu. Kadın katliamlarına yönelik kadınların nefesi oldu. BirGün haktır, susturulamaz. Evet arkadaşlar, BirGün'ün sesi hepimizin sesi demeye devam edeceğiz. Şimdi de BirGün Ankara temsilcisi Nurcan hocamızı buraya davet ediyoruz.
Sen tutuyorsun değil mi? Ezan. Tamam. Sevgili BirGün dostları, her zor zamanımızda olduğu gibi yine bizimle birliktesiniz. Sıkıntılı bir günümüzdeyiz. Üç arkadaşımız haksız bir şekilde gözaltına alındı. Şu an savcılıkta sorgulamaları sürüyor.
Ses gitmiyor, ses.
Ses gelmiyor.
Bir saniye abla.
Ben alayım mikrofonu ver.
Bu, bu çalışıyor abla.
Tamam.
Aha.
İyi mi böyle hocam? Tekrar o zaman. Sevgili BirGün dostları, bu vurguyu yapmayı çok önemsiyorum. Çünkü BirGün halktır dedik. Biz gerçekten bu gazetenin okurlarıyla varız. Bunun altını çizerek başlamak istiyorum. Yine sıkıntılı bir günümüzde bizimle birliktesiniz. Hepinizin çok iyi bildiği gibi Sabah Gazetesi Haber Koordinatörü Abdurrahman Şimşek'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i ziyaret haberi gerekçe gösterilerek internet sitesi sorumlularımız Uğur Koç, Berkant Gültekin ve Yaşar Gökdemir dün gece yarısı evlerinden bir operasyonla gözaltına alındı. Her gün çok sayıda arkadaşımız karakolların, adliyelerin kapılarını aşındırıyor. Tıpkı onların yaptığı gibi çağrılsalar ifadeye gidebilecekken evlerinden gözaltına alınmaları tercih edildi.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Biliyoruz ki bu yaşananlar en ufak bir sese dahi tahammül edemeyen, tüm muhalefet kesimlerini sindirmek isteyen, ülkede korku iklimini hakim kılmaya çalışan rejimin yargı aracılığıyla basın ve toplum üzerinde de kurmak istediği korku ikliminin son örneğidir. Bir kez daha ifade ediyoruz ki habere konu olan ziyareti ilk olarak Sabah gazetesi başta olmak üzere başka mecralar da yayınladı ki bunlar iktidara yakınlığıyla bildiğimiz yayın organlarıydı. Üstelik de terörün korkulu rüyası diye Akın Gürlek'i ifade, ibare altına alarak yayınladılar. Onların haberine atıfla internet sitemize alınan haber gerekçe gösterilerek BirGün Net yöneticisi arkadaşlarımız özelinde başlatılan bu operasyonla amaçlananın ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz.
BirGün yazacak, halk konuşacak.
BirGün yazacak, halk konuşacak. BirGün yazacak, halk konuşacak.
İktidar, halkın haber alma hakkının gereğini yapmak isteyen ve bu görevi yapabilmek için sayısız riski göze almak zorunda kalan, iktidar yanlısı olmayan basın yayın organlarını susturmak, seslerini boğmak istemektedir. Bugün yapılmak istenen de hiçbir toplumsal kesimde yaşananlara karşı tek bir sesin dahi çıkmamasını sağlamaktır. Gözaltılarla, operasyonlarla, tutuklamalarla halkın gerçek gündeminin görünmez kılınması isteniyor. Yaşananları yargı ve gazetecilik ilkeleri açısından değerlendirmek bu sahnelenen oyunu anlatmaya yetmez. Bu yaşananlar tüm toplumsal muhalefetin sesini kesmeye yönelik siyasi bir operasyondur.
Kurtuluş yok.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'in Türkiye'de olumlu olaylar yokmuş gibi algı yaratılıyor. Sadece olumsuz haberler yapılıyor dediği gün arkadaşlarımızın gözaltına alınması asla tesadüf değildir. İktidar dört koldan istemediği, duyulmasını istemediği haberleri, gerçekleri yazan gazetecileri ve dolayısıyla halkı cezalandırıyor. Biz bugün burada bu hesabın çarşıya uymayacağını haykırıyoruz. Biliyoruz ki bu karanlık halkın birleşik mücadelesiyle son bulacaktır.
A K P mezara, halk iktidara.
A K P mezara, halk iktidara. A K P mezara, halk iktidara.
Biz kurulduğumuz ilk günden beri siz okurlarımızın, halkın desteğiyle ayakta durduk. A K P'li yıllarda doğmuş bir gazete olarak defalarca çalışanlarımız gözaltına alındı, tutuklandı, hapis cezalarına, para cezalarına çarptırıldık. Defalarca iktidar yargısı tarafından baskılara maruz bırakıldık. Biz şimdi arkadaşlarımız savcılıkta ifade veriyor. Onlardan gelecek iyi haberi beklerken şunu bir kere daha ilan ediyoruz. Gün be gün soruşturmalarla, para cezalarıyla, çeşitli baskı aparatlarıyla hedef aldıkları BirGün gerçekleri yazmaya devam edecek. BirGün susmaz, susturamazsınız. Biz gazeteciyiz, gazetecilik yapmaya devam edeceğiz.
BirGün susmaz, susmayacak. Şimdi de BirGün okurlarından Serpil Akpınar'ı buraya davet ediyoruz. Tıpkı Nurcan hocamızın söylediği gibi BirGün gücünü alıyorsa buradaki okurlardan alıyordur. BirGün gücünü bu okurlarla birlikte bu teslimiyete karşı savaş açacak ve açmaya devam edecek.
Değerli arkadaşlar, BirGün okuru olarak hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hepinizin bildiği gibi BirGün gazetesi bu ülkede kadınların, emekçilerin, gençlerin ve hatta e, bu ülkedeki devrimcilerin, aydınların, demokratların alın teriyle kurulmuş olan bir gazetedir ve yıllardır bu ülkede e, sermayeden ve özel çıkar gruplarından bağımsız bir şekilde mesle- e, gazetecilik mesleğini icra etmeye devam etmektedir. Ve bu süreler içerisinde gazetemiz e, defalarca e, para cezalarına çarptırıldı, yazarları gözaltına alındı, tutuklandı. Bu aynı zamanda aslında BirGün gazetesini kuran biz okurların da gözaltına alınması, tutuklanması ve bu baskıya maruz kalması demekti. Çünkü e, dün akşam da üç e, emekçi arkadaşımızın gözaltına alınması aynı zamanda bizim yurttaşlık hakkımız olan haber alma hakkımızı kısıtlayan ve e, anayasal hakkımızı da kısıtlayan bir durumdur. Bizler BirGün okurları olarak bu gözaltıları kabul etmiyoruz, doğru bulmuyor, bulmuyoruz ve bu arkadaşlarımızın bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz.
BirGün gazeteciliği, bu arkadaşlarımızın hepsi iyi gazetecilik yapar. Hepsi onurlu gazetecidir. Fakat bizler uzun zamandır, aylardır bu memlekette gazetecilerin e, gözaltına alındıklarını, tutuklandıklarını ve mesleklerini icra etmelerinin engellendiğini görüyoruz. Sınır ötesinde gazetecilerin öldürüldüklerini, drone'la, İHA'larla öldürüldüklerini biliyoruz. E, fakat ne olursa olsun yıllardır bütün baskılara, bütün gözaltılara, bütün para cezalarına rağmen BirGün gazetesi dimdik ayakta. Çünkü bizler BirGün okurları olarak kendi alın terimizle oluşturduğumuz ve bugüne kadar büyüttüğümüz ve sahip çıktığımız gazete sadece bir gazete değildir. Bizim gazetemiz BirGün gazetesi geleceğimizdir. BirGün gazetesi onurumuzdur. BirGün gazetesi emekçileri onurumuzdur, geleceğimizdir ve büyük bir dayanışmamızdır. Dolayısıyla bizler BirGün okurları olarak dayanışmamızla bu baskılara ve gözaltılara karşı hep birlikte büyük bir dayanışmayla mücadele etmeye, BirGün gazetesinin yanında olmaya, bu onurlu yürüyüşte hep birlikte e, olmaya, yan yana omuz omuza olmaya devam edeceğiz.
Özgür basın susturulamaz. Bir gün yazacak, halk konuşacak. Evet sevgili Ankara halkı, bugün buradaki basın açıklamamız sona ermiş olabilir. Ama biz biliyoruz ki buradan çıkacak kararın sonrasında yükselteceğimiz mücadeleye karşı adımlarımız her yerde, her yerde yükselecek. Bugün İstanbul'daki arkadaşlarımız nasıl ki Çağlayan Adliyesi'nin önündeyse, nasıl ki diğer memlekette arkadaşlarımız orada çıkacak kararı bekliyorsa, biz de bugün memleketin her yerinde BirGün'ün onurlu izlerini yükselteceğiz. Sanmasınlar ki bu karanlığa gömüleceğiz. Sanmasınlar ki susacağız. Sanmasınlar ki susacağız. Biz her zaman doğrudan yana, gerçekten yana bu mücadeleyi büyüteceğiz. Son sözümüz, bu memleket karanlığa gömülmek isteniyorsa işte buradayız. Aydınlığa çıkaracak yüzler tam da buradadır. Karanlığı parçala, memlekete sahip çık.
İktidarın kulağına da küpe olsun. Biz o çıkacak kararı dört gözle bekliyoruz. Bizim arkadaşlarımız yalnız değildir. Gazeteciler yalnız değildir. Biz şimdi buradan alkışlarımızla, zılgıtlarımızla, ıslıklarımızla Çağlayan'a selam gönderelim. Bilsinler ki bu memleketin gençleri
Omuz omuza, faşizme karşı, omuz omuza, faşizme karşı, omuz omuza.
Basın açıklamamız bugün burada sona erdi.